Meclis üyeleri, kıymetli adalılar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Öncelikle her ay olduğu gibi ben kısaca bir bakıyorum o ay ne var diye. Biraz önce başkanın da bahsettiği gibi çevre günümüz söz konusu. Bu çevre günü gelince bir vesile olsun diye söyleyeyim. Gerçekten adalarımızda insanlar çevre hususunda çok duyarlılar. Aslında bu duyarlılığı devam ettiriyor olmamız, böyle bir duyarlılığımız olması fevkalade iyi. Yanlış hatırlamıyorsam geçen yılda, ondan önceki yılda çevre günü vesilesiyle bir konuyu gündem yapmıştım. Onu tekrar yapmak istiyorum. O da şu: adadaki ormanlarımızın yangın zamanında hatırlamak değil, aslında yangın oluyor olmasın hiçbir zaman tabii ki. Olduğu zaman hatırlayıp bir teyakkuza geçiyoruz. İşte şu yapılmalı, bu yapılmalı diyoruz ama o yapılmalı dedikten sonra hemen herkes konuyla ilgili her zaman olduğu gibi unutuyor. Bir dahaki yangına kadar aslında. Bugünü vesile edip şunu söyleyelim. Yangınla ilgili gerçekten koordinasyonla, çünkü bu işin içinde Büyükşehir Belediye'miz var, Adalar Belediye'miz var, Orman Bakanlığımız var. Yani hükümetin de koordine olması gereken şeyler var. Ben onu bir kez daha hatırlatmış olayım. Hep beraber bu hususta bir koordinasyon yapılırsa biz içinde olmaktan memnuniyet duyarız. Adalarımızda ormanlarımızı korumak sadece yangından değil, diğer unsurlardan da korumak için bir koordinasyon toplantısını BML yapalım. Gelin o toplantıda bir gündem belirleyelim ve onu takip edelim derim. Çünkü gelecek sene bugün yeniden gelecek inşallah. O gün en azından bir şeyler yapmış olarak adalı'nın da toplumun da karşısına çıkalım diye düşünüyorum. Diğer bir dediğim gibi günleri incelerken bisiklet günü olduğunu öğrendim. O noktada da birkaç kez meclise aslında gündem yapıp getirmiştik. Bisikletle ilgili bir şeyler yapılacağı yaklaşık 3 yıldır gündemde. Hani bununla ilgili de ben yanlış hatırlamıyorsam 2 aylık seçim gündemi olduğu için ondan önceki meclislerde dile getirdik diye hatırlıyorum. Bisikletle ilgili hep bir şeyler yapılacağı konuşuldu. Aslında bir yere de gelindi geçtiğimiz yıl. Ondan önceki yıl şifai olarak ama geçen yıl daha icrai olarak bir şey yapılacaktı. Henüz bir şey yapılmadı. Bununla ilgili bir plan var mı? Bu arada bisiklet adanın ayrılmaz bir parçası. Ayrılmaz parçası olmaya da devam etsin. Öyle düşünüyoruz. Ama bunun malum bazı olumsuzlukları söz konusu oluyor. Bunları bertaraf etmek için bence yine bugünü vesile ederek gündem yapmış olalım. Hep beraber bu hususta adaya bu kadar uyumlu olan bisikleti adada daha huzurlu nasıl kullanırız'a beraberce kafa yoralım ve sonuç almak yönünde ilerleyelim derim. Bir diğer konu malum evet seçimler oldu. Seçimler Türkiye tarihinde ilk kez iki turlu oldu. Birinci turda 49.5 ile ipi göğüsleyemesek de çok iyi bir seçim geçtiğini düşünüyorum şey anlamda, huzur anlamında. Hani Türkiye'de hemen hemen hiç sayılacak kadar bir vakayla karşılaşıldı. Hemen arkasından ikinci seçimler oldu. Orada da Cumhurbaşkanlığı noktasında Cumhurbaşkanımız 52.18 oy alarak Cumhurbaşkanı seçildi. Hayırlı uğurlu olsun tüm millete. Biraz önce başkanın söylediğine aslında Cumhurbaşkanımızın gerek seçimin sonucunun hemen hemen belli olduğunun hemen arkasından yaptığı konuşma, daha sonrasında Cumhurbaşkanlığının resmi olarak tediye edildikten sonra yaptığı konuşmada gerçekten üzerine basa basa şunu söyledi. Seçim bitti. Sonuçta milli irade tecelli etti. Bu görev Cumhurbaşkanımıza verildi. Bundan sonra 85 milyon için ne yapacağımızı bugüne kadar düşündüğümüz gibi bundan sonra da düşüneceğiz. Hep beraber hareket edelim. Bu noktada muhalefete de seslenerek gelin hep beraber bu ülke için bir şeyler yapalım dedi. Dolayısıyla o anlamda biraz önce söylediğiniz açılımı ve söylemi gerçekleştirmiş oldu. Biraz önce meclis üyemiz Nesrin Hanım'ın da söylediği gibi aslında biz orada milliyet iradesiyle seçilmiş bir cumhurbaşkanına saygı bekliyoruz. Yani ayağa kalkmanın ben bir şeylik, zayıflık ifade ettiğini düşünmüyorum. Tam tersi milli iradenin seçtiği bir insana saygı duymaktır. O noktada biraz önce söylenene de ben de bir şey yapmış olayım, tekrarda bulunmuş olayım. Ardından da Bakanlar Kurulu açıklandı. Tüm milletimize hayırlı uğurlu olsun. İnşallah memleketimize herkes adına iyi olacak hizmetler üretirler. Biz bu anlamda inancımız tam. Son olarak da biraz önce belki konuşmanın ufak bir kesimini kaçırmış olabilirim. Belki siyasi söylem olarak algılanmış da olabilir. Hani İstanbul seçimlerini alacağız diye. Aslında o da Cumhurbaşkanımızın bize gösterdiği bir hedef. Malum seçimler siyasi partiler için önemli. Niye böyle bir şey söyledi? Çünkü Cumhurbaşkanımız akşam çıktı. Bu seçim millet tarafından ilan edildiği üzere bize verildi. Biz bugünden itibaren 2024 seçimlerine çalışacağız dedi. Aslında orada ifade edilmek istenen tüm şeylere, yani Cumhurbaşkanımıza sevgi duyanlara, partililere bugünden itibaren çalışmaya başlayın demekti. Siz de çalışacaksınız, biz de yine millet takdir edecek inşallah. O günde sonuçların milletimiz için hayırlı olmasını diliyorum. Saygılar sunuyorum. İyi haftalar olsun.
Teşekkür ediyoruz. Sonuçta İstanbul kazansın.
İnşallah.
Başka söz bu bölümde gündem dışı yok.
Bence şeyden sonra konuşalım senin çünkü o konuyla bağlantılı.
Gündemlerimize
Geçecek.
Bir önceki karar, toplantı karar tutanağını okuyarak başlıyoruz.
Adalar Belediye Meclisi'nin 2023 yılı Mayıs ayı olağan toplantılarının 12 Mayıs 2023 tarihli ikinci birleşimine ait karar tutanağı. Adalar Belediye Meclisi'nin 8. seçim dönemi 5. toplantı yılı 2023 yılı Mayıs ayı meclis toplantılarının 12 Mayıs 2023 tarihli ikinci birleşimi için yoklama yapıldı. Toplantıya katılan meclis üyelerinin katılımıyla Belediye Başkanı Erdem GÜL Başkanlığı'nda toplantı açıldı. Toplantıya katılamayan meclis üyelerinin izinli sayılmalarını oy birliğiyle kabul edildi. Geçen toplantı karar tutanağı okunarak oy birliğiyle kabul edildi. Hukuk Komisyonu'nun hazırlamış olduğu 11 Mayıs 2023 tarih ve 5 sayılı kadro ihtisas işlemleri hakkındaki raporu görüşülerek teklifin oy birliğiyle kabulüne karar verildi. Plan ve Bütçe Komisyonu'nun hazırlamış olduğu 11 Mayıs 2023 tarih ve 13 sayılı fiyatların belirlenmesi tarifeler hakkındaki raporu görüşülerek teklifin oy birliğiyle kabulüne karar verildi. Plan ve Bütçe Komisyonu'nun hazırlamış olduğu 11 Mayıs 2023 tarih ve 14 sayılı 2022 yılı kesin hesabı hakkındaki raporu görüşülerek el okunarak yapılan oylama sonucunda 7 kabul, 3 red ile Adalar Belediyesi 2022 yılı kesin hesabının oy çokluğu ile kabulüne karar verildi. Adalar Belediye Meclisi'nin 8. seçim dönemi 5. toplantı yılı Haziran ayı toplantılarının birinci birleşiminin 5 Haziran 2023 Pazartesi günü saat 11'de Belediye Hizmet Binası'nda yapılmasına oy birliğiyle kabul edildi. Meclise arz olunur.
Oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. İlk madde.